Hepinize merhaba arkadaşlar. Adı Trabzon'dan olan e, Muhammed-Cham Saracevic'i anlatacağım. Ama anlat <coughs> ilk kanalımı göstereceğim arkadaşlar. Daha fazla transfer haberi ve oyun videosu istiyorsanız ilk kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Futbolcu ve teknik direktör ve on bir videolar için ikinci kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Futbolcu ve teknik direktör e, videosu gelecek e, ikinci kanalımda şimdi. İki on bir videoları gelmeyebilir arkadaşlar çünkü e, iki kanalımda YouTube onu ya yirmi üç Mayıs'ta ya yirmi dört Mayıs'ta bırakmayı planlıyorum diye. İlk kanalımın abone sayısı az, ilk kanalımın yorum sayısı az, ilk kanalımın beğenme ve izleme sayısı az olduğu için ya yirmi üç Mayıs'ta ya yirmi dört Mayıs'ta YouTube'da bırakmayı planlıyorum ilk kanalımda. Ee, arkadaşlar ne diyecektim? Hı. Eee Çünkü zaten de yirmi sekiz Mayıs'ta geliyor ya, o yüzden ilk yanımda YouTube'unu dediğim gibi ya yirmi üç Mayıs'ta ya yirmi dört Mayıs'ta bırakmayı planlıyorum. Yarın da transfer videosu gelecek. Yarınki videoda daha güzel konuşacağım inşallah arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Dünkü transfer videosu güzel olmadı ama e, yarınki transfer videosu daha güzel olacaktır inşallah. E, sizlerden de özür diliyorum o yüzden. Evet. Evet arkadaşlar. Ee, Analitle ilgili ee, tamam, analizden de birazcık bahsedeyim arkadaşlar. Analitle videosu burada gelmeyebilir. Yeni taşınacağımız evde büyük ihtimalle gelebilir. Ee, bilmiyorum. Ya YouTube'u bırakınca e, karar değişebilir. Belki Mayıs'ta YouTube'u bırakırım. Belki yazın tekrardan geri dönebilirim. Niye arkadaşlar? Çünkü e, Ramazan'ın sonuna doğru e, YouTube'da ara verdim ya arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi e, tekrardan dönme şansım var mı? Tabii sizin yorumlarınıza bağlı. Döneyim mi dönmeyeyim mi yorumlara da yazın, sevinirim yani arkadaşlar. <coughs> Dediğim gibi arkadaşlar e, sizin yorumlarınıza bağlı. İlk yanında da YouTube dediğim gibi ya yirmi üç Mayıs'ta ya yirmi dört Mayıs'ta bırakmayı planlıyorum. Nedenini az çok biliyorsunuz.
O yüzden dediğim gibi ilk kanalda YouTube'u ya yirmi üç Mayıs'a yirmi dört Mayıs'ı bırakmayı planlıyorum. Evet. Kanal tanıtımını tanıtmaya devam ediyorum. Bilal M Z ile Sami M Z niye YouTube'da ara verdi arkadaşlar? Çünkü demek ki az izleniyorlar. O yüzden e, ara verdiler. Aslında devam edecekler de etmediler. Serhat abi zaten adamı, aa pardon, Enes Bol adamın kralı. Serhat abi de aynı şekilde adamın dibi yani. Tayfun Dereli zaten adamın kralı. Başka bir şey demiyorum. Adam yani kral. Bugün atmış videoyu. Seviyorum kendisini. İyi bir kanal. Azarları baş abi. Zaten o adam onca kralın kralı yani. Neden ses gelebilir akşam, kusura bakmayın. Serhat abi zaten seviyorum. Adamın kralı yani. Evet, hemen ikinci yanımı da göstereyim. Ee, ondan sonra da daha sonra da anla <coughs> bolca anlatayım arkadaşlar sizlere. Arkadaşlar ilk kanalımı izliyorsunuz da bari ikinci kanalıma da göz atın. Evet, şimdi de Trabzon'dan <coughs> futbolcuyu anlatayım sizlere. Hemen hızlı hızlı. Arkadaşlar hiç de Avusturyalı tipi yok. bir seksen boyunda ama hiç de Avusturyalı tipi yok. on numara ee, orta saha sol, orta saha sağ. Neyse. Ee, Avusturyalı yirmi üç yaşında. Kariyerini ben Benzik altyapısında başlamış. Sonrasında <clears throat> Dost Lig altyapısı, Hannover altyapısı, sonrasında Wolfsburg U on yedi, Wolfsburg U on dokuz, Wolfsburg ikinci takımda transfer ayağına takımına çıkmış. Sonrasında Arminia Maşker takımına gitmiş. Ee, sonrasında Clermont Foot takımına gitmiş. Ee, sonrasında Varsney F F takımına kiralanmış. Sonrasında Clermont Foot'ta kiralıktan geri dönmüş. Sonrasında A. Nusten takımına kiralanmış. Sonrasında Clermont Foot takımına geri dönmüş. Ee, tabi Trabzonspor'un aradığı bir e, on numara bu tartışılır.
<coughs> Bu sezonda da otuz üç maçta yedi gol dört asist. Ee, gerçekten manyak oynuyor. Sadece Trabzon'a da alınmayabilir. Çünkü Avrupa'dan da birkaç tane daha takım isteyebilir bu oyuncuyu. Ee, yani Trabzonspor bu transferde yalnız olmayacak tabi. Ee, değeri de altı milyon euro şu anda. Ama Trabzonspor'a gidebilir. üç kez de sarı kart görmüş. iki bin dört yüz doksan dört dakika sahada kalmış. Ee, zaten Avusturya yirmi takımda da fazla oynamıyor. on numara sağ kanat, santrafor, merkez orta sahada oynayabiliyor. Ee, Trabzonspor'a eğer bonservisini alamazsa Onuachu'nun belki bunu forvette oynatabilir. Zaten Trabzon'da transfer dönemine erken başladı. Ee, iki yüz iki maçta kırk bir gol, otuz iki asist, on altı sarı kart, bir kez de cezalandırılmış. Toplamda on iki bin altı yüz altmış beş dakika sahada kalmış. Gerçekten Trabzonspor'un aradığı bir golcü mü? Şey, aradığı bir on numara mı? Gerçi forvette de oynayabiliyor ama arkadaşlar, e, forvette büyük ihtimalle başkasını düşünecek. Yani bu oyuncu, e, ben bu oyuncuyu Soccer Manager'den hatırlıyorum çünkü. Soccer Manager'de daha harika oynuyordu gerçekten. <coughs> Soccer Manager oynayan arkadaşlarımıza tavsiye ediyorum. Ne olur bu oyuncuyu alın. Zaten Soccer Manager'de çok güzel oynuyor arkadaşlar. Ee, tavsiye ederim. Zaten bunun şeyini de Ebubekir Yoğurtçu yapıyor. Onun kanalında yarın tanıtacağım arkadaşlar. Ee, onun kanalında ya dediğim gibi Ebubekir abinin kanalında yarın tanıtacağım arkadaşlar. Transfer, transfer videosu çektiğimde. O zaman yarınki transfer videosunda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. İlk kanalda abone olmayı, like yapmayı, yorum yazmayı beğenmeyi sevinirim ve görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.